Ne iş ya? Abi ne iş ya?
Bir şey yok. Yarım sallama.
Gazi müdürüm.
Sesler tanıyamayacak gibi.
Sadi abi bunları bir yerden buldum abi, biliyor musun?
Malatya bir kere.
E-posta
Beş, beş
E-posta da.
E-postaya bakın hangisi
E-posta.
Aa.
Tamam. Evet Davut Bey, e, hayırlı olsun derneğiniz. E, İstanbul Evden Eve Nakliyeciler Derneği.
Teşekkürler, sağ olun. Hoş geldiniz.
Burada ilk iftarınız.
Evet.
E, duygularınız derneği ne amaçla kurdunuz efendim?
Bizim derneğimiz İstanbul Evden Eve Nakliyeciler Derneği.
Evet.
Devletin verdiği K üç yetki belgesiyle çalışan ev ve ofis taşımacılığı yapan e, firmaların ortaklaşa kurduğu dernek.
Evet.
Derneğimizin amacı bizim sektörümüzde usulsüz, belgesiz, usulsüz taşıma yapan firmalara engel olmak, birlik, beraberliği sağlamak, müşteriye daha kaliteli bir hizmet sunmak.
Evet. Hı. Bu galiba İstanbul'da veya Türkiye'de ilk defa oluyor değil mi efendim?
Daha önceki illerde de e, evden eve sektöründe kurulan dernekler var ama İstanbul tabii ki büyük bir il olduğu için bizim derneğimiz daha fazla ses getirdi ve kamuoyunda daha fazla takdir topladı.
Evet. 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 Üyelerine nakliye neye dikkat ediyorsunuz üye olması için?
Üye olması için birinci şartımız K üç yetki belgesinin olması.
Evet.
K üç yetki belgesinin olması. İkinci şartımız ticaret odasına kayıtlı olması. Üçüncü şartımız çok kaliteli bir taşımacılık yapması. Piyasada çok kötü müşteriyi aldatan, e, sektörde çok kötü işler yapan firmaları almıyoruz.
Evet.
Daha düzgün hizmet verebileceğimiz, daha kaliteli hizmet sunabileceğimiz e, firmaları kaydediyoruz.
Peki müşteri sizi e, nereden bulacaklar? Ve çağrı merkeziniz var mı? Bunun dernek merkeziniz var mı? Faaliyet belgeniz, faaliyet arasında neler var efendim?
Şimdi bizim dernek merkezimiz İstanbul Kadıköy Bostancı Mahallesi'nde ve bizim şu anda müşterilere sunabildiğimiz iki tane web sitemiz var.
Evet.
Biri portal şeklinde nakliyecilerle çalışabilecekleri, hizmet alabilecekleri bir sitemiz.
Evet. Evet.
Biri de dilek şikayetlerini bize bildirecekleri w w w nokta istend nokta org nokta t r diye bir sitemiz var.
Evet.
Buradan bize ulaşabilirler ve telefonlarımız, fakslarımız var. Mağdur oldukları zaman, problem yaşadıkları zaman bize ulaşabilirler.
Evet. İftar programı düzenliyoruz. E, katılım da gayet çok iyi. Seçkin bir mekandasınız. Bununla ilgili hangi firmayla anlaştınız efendim?
Bununla ilgili Ford ve F S M Demirbaş, Mustafa Demirbaş'a da buradan teşekkür ediyoruz. Bizim sektörümüzün gücünü inandı, bize inandı.
Evet.
İlk kez bize sponsor oldu. Biz de iki aylık bir derneğiz ve ilk kez bir iftar programı ayarlıyoruz.
Evet. Güzel.
Ama katılımlar çok güzel, bizi de memnun ediyor.
Evet.
Allah'a şükür inşallah yüzü ak bir şekilde bu programdan çıkarız.
E, biz de gördük kalabalık ve ilgi alaka çok büyük. Birlik beraberlik içinde yapıyor. Kaynaşmayı da aynı zamanda sağlıyor. Bundan sonraki hedefler arasında neler var? Neler yapacaksınız?
Bundan sonraki hedeflerimiz İstanbul'da evden eve nakliye işlerini yapan firmaları bir araya getirip güçlü bir çatı kurmak ve Türkiye genelinde de federasyonlaşmak.
Çok iyi.
Ee, Ulaştırma Bakanlığı'yla biz ortak çalışmalar yapıyoruz. Ulaştırma Bakanlığı'yla yaptığımız çalışmaları daha da geliştirip, daha büyütüp evden eve sektörünü e, daha kaliteli bir hizmet sunabileceğimiz firmaları bırakmak, korsanları ortadan kaldırmak ve Türkiye'de daha kaliteli bir raya oturtmak için e, hedeflerimiz bunlar.
Hı. Evet.
Federasyon olma hedefimiz var.
Tabii baştan sormam lazım. Şimdi kısa bir süre evvel siz dernek kurdunuz. Siz dernek başkanlığını aldınız. Yönetim kurulu üyeleri e, bu sektörden değil mi efendim?
Tabii ki bizim e, dernek üyelerimiz ve yönetim kurulumuz hepsi evden eve nakliyeci firmaları veya şirketleri olan arkadaşlarımız.
Evet.
Hepsi bu işi yapan. Üyelerimizde de zaten birinci kaidemiz bu sektörle uğraşmış olmaları.
Evet.
Başta da belirttiğim gibi K üç yetki belgesinin olması.
Olmasa. Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyoruz efendim.
Rica ederim.
Evet, sizi de tanıyayım efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben de e, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ali. E, de, Davut Bey'in anlattığına ek olarak e, biz aslında e, çok güzel bir şey yapıyoruz. Çünkü e, evden eve nakliyat ve ofis taşımalarında e, tüketici çok mağdur oluyor.
Evet.
Bu konuda e, çeşitli araştırmalar yaparken çok büyük şikayetler falan var.
Hı. Evet. Evet.
E, dolayısıyla kurumlara da e, bu konuda çok şikayetler geliyor. Atıyorum işte e, yerel bazda belediyelere, e, Ulaştırma Bakanlığı'na, e, oluşan, yani taşıma esnasında, ev ofis taşıma esnasında oluşan hasarlar, işte karşılarında muhatap bulamama gibi sıkıntılar. Özellikle korsanla e, mücadelemiz söz konusu.
Evet.
E, İstanbul genelinde e, sizin de bildiğiniz gibi binlerce nakliyeci var ama aslında resmi olarak e, Ulaştırma Bakanlığı'nın K üç belgesi, Ulaştırma Bakanlığı'nın belgelendirdiği iki yüz altmış firma var.
Evet. K üç belgesi. Evet.
E, gel görelim ki e, binlerce nakliyeci var. Biz bunun tespitini biliyorduk. Bunun sorununu, sıkıntısını yaşadığımız için zaten böyle bir oluşuma gittik. Dolayısıyla e, yani Davut Bey'in de e, e, anlattığı gibi kısa bir zaman içinde kurulduk.
Evet.
E, bu zamana kadar çeşitli uygulamalar da e, yaptık. Yani korsanları
Burada dikkat edilmesek şimdi evde eve nakliyat derken tabii iş yerleri, kurumlar, fabrikalara taşıyorsunuz ama evde eve nakliyat. Bununla açılımı peki şimdi iş yerinden teklif geldiği zaman taşımıyor musunuz?
e, kurumsal olarak bize geldiğinde biz taşımıyoruz. Bizim e, oluşturduğumuz e, e, sistemde e, web sayfamız var. Bizim sadece bize üye olan firmalar e, orada oluş yani e, reklamları var.
Evet. Evet.
Müşterimiz e, bu firmalarımızdan herhangi birisiyle e, dilediği şekilde, şekilde irtibat, yani telefonla veya maille e, ulaşıp kendisine
İrtibata geçiyor. E, derneğin burada amacı tabii birlik beraberliği sağlamak, sektördeki dağınıklığı ortadan kaldırmak. Bunları sağlıyorsunuz.
muhakkak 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 tabii.
Çok güzel bir oluşum. Peki bunlarla ilgili e, diyelim ki üye olmadı e, o bu işi yapanlar da, bu meslek sektörde yapanlar. Bir yaptırım gücünüz var mı?
Üye ol yok, bir yaptırım gücümüz yok. Bu e, zaten sistem uzun vadede oturduğu zaman e, ne olacak?
Evet.
Yani artık müşteri tercih edecek bizi.
Evet.
Müşteri dernek e, üyeliğini tercih edecek. Dernek üyesi olan nakliyeci tercih edecek. Dolayısıyla o sistem dışında kalan vatandaş veya işte kurum e, gelip bize üye olabilecek.
Evet.
E, bizim amacımız bu.
Yani dağınıklığı ortadan kaldırıyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Çok muhakkak muhakkak muhakkak.
Bir güveni ortaya koyuyorsunuz çünkü müşteri güvene geliyor, huzura geliyor.
Tabii tabii. Çünkü biz biliyoruz ki bu işi çok e, yani ne yani gerçek kişiliği veya tüzel kişiliği olmayan bir sürü insan var. Biz biliyoruz bunları yakından takip ettiğimiz için bu hem katma değer açısından hem ülkemizin ekonomik ekonomisi açısından yani ileriye dönük çok güzel şeyler olacağını düşünüyoruz.
Evet. Oldu. Biz size başarılar diliyoruz, tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bakabilirsin Sadi abi.
Bakayım.
Lensi kullanmamış yapım yaklaştırma.
Oo var ya.
Ver.
Yaklaştırıyorum. Ha, evet.
Şunu da aldım.
Ben Mustafa Bey'le bir görüşeyim mi? Tamam mı Nedim Bey? Ha.
Buyurun Sadi Bey.
Evet Mustafa Bey, toplu ulaşım sektöründe satış liderliğinden sonra şimdi ticaret kamyon e, satış liderliğine öne oynuyorsunuz. Burada evde ve nakliyat sektöründe bir iftar yemeği tertipleniyor. Siz de burada sponsorsunuz. E, evde ve nakliyatçılarla ilişkiniz nasıl efendim? Duygularınızı alalım.
Şimdi şimdi biz e, yirmi üç yıldır bu otomotiv sektöründeyiz.
Evet.
Bizi herkes otobüsçü olarak tanıyor ama biz aynı zamanda Türkiye'nin en büyük kamyon satıcısıyız.
Evet.
Yıllardır bunu Ankara'da yapıyorduk. üç yıldır da İstanbul'da başladık. Bu evden eve nakliyatçılara da tesadüf oldu bu.
Evet.
E, Davut kardeşimiz tanıyorsun, otobüsçü. Biz ona otobüs satmıştık.
Evet.
İşte e, bunlar bana geldi, dedi ki abi bize bir şey yapar mısın?
Dernek kurdular. Evet.
E, tek tek bir şey olmaz. Bir dernek kurarsanız biz de sizi şey yaparız, destekleriz.
Evet.
İşte böyle sponsorluklarla falan.
Evet.
Sonra da size iyi bir kampanya yapar, şey yaparız. E, o da kendisi kendi çabalarıyla bu derneği oluşturdu. Herhalde iki ay falan oldu bu dernek kurulalı.
Evet. İki ay oldu.
İşte onlara bir birlik beraberlik sağlamak için böyle bir şey. Biz de sponsor olduk. Burada güzel bir iftar yemeği veriyoruz.
Yok, kuruluş adı sizin emeğiniz var o zaman, evet.
Var yani, akıl hocasıyız.
Evet, evet. Çok güzel. Şimdi buradaki amaç zaten birlik, beraberlik ve kaynaşma.
O kadar.
Sektörü bir araya getirmek.
Tabii ama yani şu anda bizim burada amacımız bir e, kamyon satmak değil.
Evet.
Daha çok e, derneği desteklemek, birbirlerine kaynaşımını sağlamak.
Evet. Çok teşekkür ederiz. E, iftar programımızı da tekrar takip edeceğiz zaten.
İnşallah. Sağ ol.
Başarılar diliyoruz efendim.
Teşekkürler.
Görüyorum.
Yavaş yavaş açmıyor. Yavaş yavaş.
Çöl cennetin ırmakları
Şimdi şuradan şöyle yavaş yavaş tarayalım.
akar Allah diyor diyor.
Hem boş dolu masalar masalar.
Çöl cennetin ırmakları akar Allah diyor diyor. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah diyor diyor. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah diyor diyor. Salını imamları, Kur'an okur hem dinleri, salını
Nedim Bey, arkadaşla yapalım.
Tamam değil mi? Evet, e, Evde ve Nakliyeciler Derneği iftar programındayız. E, sizi tanıyayım efendim.
İdris Ayılmaz'dır.
Siz de bu işi e, yıllardan beri yapıyorsunuz.
Ee, da ilk başlangıçta bu işi ben başlattım.
Sektörün kurucuları ve derneğin kurucularından.
Tabii sektör kurucuyum, evet.
Sizi tanıyayım, evet.
Dernek, derneğin değil de sektörün kurucularındayım.
Evet.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedide e, kendi şahsıma açtım. Daha öncesi de var.
Hı hı.
Daha öncesi de ilk yani evde ve nakliye e, yöremiz olarak başladık. Daha önce de bizden önce birkaç tane firma daha vardı.
Evet.
Yani o günde bu yana devam ettik. bin dokuz yüz iki bin, iki bin yılında e, bıraktım.
Bıraktınız.
Ben şu anda tekstille uğraşıyorum ama e, tabii tüm, tabii tüm köylerimiz, tüm çevre köylerimiz, benim yeğenlerim, akrabalarımız hep bu işi yapıyorlar.
Yani gene gönlünüz burada. Evet.
Tabii bu teşviği de yapıyoruz yani.
Şimdi bu de, e, dernek kuruldu. Dernek kurulma amacını biliyorsunuz ve de bunlarla fayda olduğunu hissediyorum.
E, tabii derneğin kurulma amacı çok önemli. E, çünkü burada önemli olan e, haksız rekabeti önlemek, ticari anlayışta bir disipline olmak ve bu disiplini tüm e, nakliyeciler arasında yaymak.
Evet.
Yani hem e, haksız rekabeti ortada kaldırmak hem de e, nakliyecileri disipline etmek amacını güdüyor. En büyük amaçlardan birisi budur. Diğer bir amacı sosyal ve sos- siyasal faaliyetlerini yürütmek.
Evet.
Yani aynı zamanda toplumsal e, geleneklerini, toplumsal anenelerini e, bir arada tutmak. Yani bunlar çok önemli şeyler.
O zaman e, çok faydalı bir e,
E, hem de ticari anlamda, ticari anlamda çok önemli bir şeydir.
evet.
Çünkü biliyorsunuz e, her tabii her sektörde e, bir haksız rekabet vardır.
Dağınıklığı ortadan kaldıracak. Evet.
Nakliyede de çok vardır. Yani şimdi personel işiyle yapılan bir iş olduğu için, hizmet işi olduğu için biraz da e, mesela bizim o yörenin insanlarında genellikle e, Kars, Sivas e, ve Batman civarındaki yörelerde bu işi yapanlar var.
Evet. Evet.
Ama e, nüfus oranı çok olan veya da elemanı çok olan bir insanlar biraz haksız rekabete giriyorlar.
Evet.
Başta bu haksız rekabet önüne geçmek için bu dernek e, faaliyet gösteriyor. İnşallah bunu başaracak diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Size de başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Evet. Sizi de tanıyayım efendim.
Merhabalar.
Ee, Nakçılar iftarındayız.
E, Tabii e, ben burada üyeyim.
Siz de burada e, üye misiniz? Evet.
Ben seksen dokuzda beri aynı bu sektörde İdris arkadaştan sonra bu işi biz başladık.
Evet.
Ve şimdiki e, gerçekte dernek sayesinde çok güzel yerlere gelmemize inanıyoruz.
Evet.
Ve dernekçi arkadaşlarımız, yönetimdeki arkadaşlarımız çok çok güzel çalışıyor.
Evet.
Şimdi sonuçta eskiye dayanarak biz eski nakliyeci olduğumuz için şu andaki korsanlar bizden daha iyi çalışıyor.
Hmm.
O yüzden şimdi gücümüz yetene kadar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, yöneticiler çalışıyor ama nereye kadar?
Ya daha büyüyeceksiniz daha, daha, daha büyüyeceksiniz.
İnşallah bizim amacımız büyümektir.
Evet. Evet.
Ve İstanbul gibi bir yerde, metropol gibi bir yerde şimdi bütün e, İdris arkadaşlarım çok güzel bir şey söyledi.
Evet.
Ağırlık olarak ha, tamam Sivas'ı yapıyor, e, Sivas'ı da yapıyor. Ekseri bunu en çok yapan Karslardır.
Evet.
E, işçi kesiminde Kars'ta şimdi e, Sivaslı arkadaşlarımıza Hayroğlu buna şeyde bunlar devamlı biz Kars'lar orada çalışarak bu görev şey yapacak.
Şöyle dernek çatısı altında birleşip güven vermek.
Dernek çatısının altında tabii tabii.
Evet.
E, şimdi gerçekten bu İSTET'e baktığımız zaman gerçekten çok güzel bir şey.
Evet.
E, şimdi bir iş yere gittiği zaman hem güven güven açısından hem müşteriyi kollayacak bu e, İSTEEND denilen Evden Eve Nakliyeciler Derneği.
Evet. Hem de ucuz taşımacılık.
Hem ucuz taşımacılığı önleyecek hem e, korsan çalışanları önleyecek.
Evet.
Şimdi sonuçta e, adam daha da bugüne kadar beş yüz liraya işe gidiyor. Şimdi bizim gittiğimiz bir masrafımız altı yüz lira, yedi yüz liraya çıkıyor.
Evet.
Peki biz bunu ne yapacağız? Şimdi